Ben yine Split oynamak istiyorum Riot Games.
Bu lavuk kim abi?
Ya Split vermeyecek ya. Vallahi vermiyor. Niye vermiyor ya? Sunset gelecek. Ben bu map'i oynamak istemiyorum. Anasını bacısını. Yok abi, ben Split oynamak istiyorum ya. Split oynamak istiyorum. Split split. Split benim olacak. Split benim olacak. Ele bana olacak. Ele bana olacak. Beyler ben bozacağım bu oyunu. Ben Sunset oynamam. Aman. Arkadaki yastığı çıkaramıyorum. Popomu kaşımadım beyler. Vallahi popomu kaşımadım lan, yastığı çıkarmayacağım. Ya yemin ederim ben Split falan oynamak istiyorum.
Baba niye salok attınız ya?
Ne oluyor lan? Evinde mi yürüyorlar karakterler?
Burada Gayo var ya. Oyun burası lanet olsun ya.
Oğlum Clove evini mi tarıyorlar? Dur bakayım. Hop. Güzel.
Site'da baba, o da sağda şurada. Ünlemimde.
Tamam kankam.
Güzel. Clove bir şey diyeceğim. Bu oyun senin evinde mi yaşanıyor?
Senin mikrofon var ya.
Eee aynen.
Lan ne oluyor kanka, evinde mi? Ben Spike çözdüm ama bu ses ne ya? Beyler yardım.
Bu adam burada ya.
Mid. Clove, Clove dikkat Clove.
elli beş yedi orada.
Güzel, güzel. Helal beyler, ellerinize sağlık, adamsınız.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Detone oldum, ağladım ama.
Şan var mı Seyit?
Çan mı? Çan yok, can var. <laughs> Hassas. Oo, ölecektim beyler. Bir dakika. Şuradan pikeceğini bilmeyen yok mu? Değil mi?
Bunlar bence bunlar ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Rahat bro, rahat. Clove sesini kıstım, hala evindeymiş gibi o bu oyun ya.
Bence bence. Diyeceğim önüme gelecek.
Sattım, sattım. Adam da anama sövdü.
Hep Reyla boku yüzünden vuramadı adamı. Ki.
Smo biraz daha dolaştır Smo. Telefondayım. Telefon amcam. Aynen. Beyler bu arada bu aralar like ve hype puan atışınızdan bayağı memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoda atarsanız sevinirim. Bu videoya da atarsanız iyi olur harbiden. YouTube önerilenleri atsın diye başka bir amacım yok. Allah. Orada olur. Çık işte. İlla uğraştıracak bizi ya. Lan nedense o Sage ölür diye düşünmüştüm. Ha. Bizim Jet vurur diye düşündüm.
Ben seni korurum oğlum.
Ne oluyor oğlum? Clove ne yapıyorsun ya? Bitti ki beni vurdum.
Git artık.
Gel lan şimdi.
Burası burası burası.
Ya Clove sen konuşma, gözünü seveyim. Bir ultiye. Ananı. Oy! Ananı bacını. Çamur acele etme lan.
Ronaldo topun gerisinde.
Lan yok gel. Yok biraz daha şıp bassaydın lan. Allah seni kahretmesin. Alamayacak gibi hissettim beyler. Oy. Oy.
Çözdüm. Ömer bu nasıl klavye?
Çözdü. Aldı. Aldı. Vallahi aldı.
Nasıl klavye?
Clove Allah seni kahretmesin. Muteleyeceğim seni. Sus ya.
Drop alabilir misin Chamber bana?
Alabilirmişsin mi? Buz devri misin lan sen yoksa?
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Oğlum çok iyi taklidini yapar lan bu adam. Dalga geçmiyorum bu arada. Yemin ederim dalga geçmiyorum bak. Sadece sesinin neye benzediğini söyledim. iki ve beş kaldık.
A dönebilirler.
Ne biçim insanlar bunu yabancılar bile demiyor ya.
Şöyle kör.
Tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz, bir şey yok bir şey yok bir şey yok, ölmedik. Ya Kayo yeter, dur, ne yapıyorsun? Lan karşı Kayo bu.
Hayır resimde.
Allah. Ya ne yapacağım ki ben Spectre'yle orada? Herkes de sattı beni ama. Abi bizimkilerin hepsi de baksanıza neredeler. Sattı hepsi beni ama. Kayo'nun ultisinden mi korkuyorsun ya? Sakin. Birinin kafası yok oldu galiba. Uuu. Ananı sik- Çok korktum lan.
O deliğine böyle benim bu bazukayı sokup sokup çıkar.
Tövbe tövbe, yeter be kardeşim, benim ahlakım izin vermiyor artık dinlemeye. E ben Claw'dan intikamımı alacaktım, niye öldürdünüz ya?
Ananın
Oğlum o adamın vurulmuyor bu arada beyler. O adamın karşısında olan kolsuz oluyor.
Yarrağı kaldırmaya uğraşıyorum ya. Tam kalktı tekrar indi ya.
Oğlum ne anlatıyor? Bak bak. Bak bu, bu adama altı kişi verdik ananı s**. Oğlum benim niye hiçbir zaman param yok ama. Clove.
Chamber alsana adamı.
Clove.
Chamber ara bulucu be, alsana adamı.
Oo, ara bulucu geldi. Ara bulucu alıyor oğlum, sen alman lazım.
Geri saldı kendine sana almamak için geri saldı.
Vay şerefsiz. Oğlum Chamber. Duvara niye bakıyorum? Ben kırmasam kırmayacak mıydı?
Reyna çıksana kanka, adam zaten bana bakıyor, mal mısın?
Kanka duvarı ben kırayım. Adamı ben öldüreyim. Sen ne yapacaksın? Clove ultiyi basmış duvara bakıyor. Lan duvara niye bakıyorsun amına? Ultinin bitmesini mi bekliyorsun? Ölmeyi mi bekliyorsun ya?
Altta duvar, altta duvar, altta yer.
Hepimiz seni izliyoruz. Vuramazsan report edeceğiz.
Abi bayağı söverim. Evet evet evet.
Lan ne artistlik yaptın ya o zaman? Abi niye hepimiz buraya topladın o zaman?
O zaman niye buraya kadar geldin hocam?
Ben mühendislik okuyorum.
Arayış ne peki Valorant'ta?
Vallahi bir uzman çavuş bulursam kendine bir temiz.
yirmi bir yıllığın şeyi var. Patlaması içimde duruyor istersen.
Ben istemiyorum.
Benimkini kaldırabilir misin makine yapıp?
Ne biçim insanlar bunu yabancı
Ne yapıp ne yapacakmış? Abi ahlaksız te teklifler geldi.
Reyna, Ben yeni bir şey üzerine çalışıyorum da denemek ister misin makineyi?
Ya anın <laughs> istemiyorum ama.
Abi kaçamıyorum.
Yeni bir elektronik vibratör var. Denemek ister misin?
Smoke'tan gelecek. Smoke'a bak, smoke'a.
Bu mal helal lan.
Oy. Mal mı? Ne oldu? Ne oldu?
Götünü veriyordun adama.
Ne oldu?
Geldi.
Canları yok.
Oy. Aldı aldı. Lan oğlum manyak ne yapıyorsun? Helal lan sana.
Jet domal ya da ben gelir domal.
Antalya. Ah.
Allah belanızı ver.
Reyna iste iste. Reyna iste.
Yine mi parası yok bunun ya? Jet alsana
Jet adamı atsana ya.
Jet at. Aferin. Abi finansal kölelerim ama.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Ram cidden on turdur kill alamıyor ya saldırıya.
Harbi alamıyorum kanka. Bunu demeyecektin lan. Şimdi göreceksin.
Altı motor at, altı altı.
Senin ben altına soy. Ne oldu lan, kill aldım. İkinci killim beyler.
Oy!
Evet.
Kur bombayı, bombayı.
Uuu.
Yalanını sikeyim, yalan yalan.
Burada var mı?
Arka var.
Kanka bela atmanı
Venge var, pompalı almış beyler.
bela atmana izin vermeyeceğim.
Lan öldüm zaten ama.
Lan adam ölü ölü.
Lan ölüme de saygısı yok piçin.
Reyn, Reyna paran yoksa iste.
<laughs> Yok kanka, var mı sonra?
Aldı aldı. Ama başını.
Lan başını al.
Aldı. İzle. Ben sana güveniyorum oğlum. Ama ya.
Başını başını böyle löpbe başı var ya benimki.
Abi ben senin hakkında bu kadar hayrantıya sahip olmak istemiyorum ya. Anlatma artık ama.
Biz de bakar mısın duvara? Bak normal bir ara dimdik olacak da benimki şöyle amına koyayım.
Senin gariban.
Var ya.
Ben iki şöyle ama.
Kanka tamam yeter, istemiyorum ikinizi görmek.
Kulavun kutu baksana. Ya da Reyna'nın kutu. Bak sende.
Bir de Chamber'ınkine baksana, oha.
Ne dedin lan?
Sapık Sid ya. Sapık buz devri set seni. Ace kolaydı.
Arkanız geliyor ha.
Baba burada, baba burada, baba başladı. Arkadan geliyor ya. Şaka yaptım, bitti. İnanmadılar ama. Bittim lan harbi. Adam base'de beyler.
yüz yirmi lan.
Ha ha ha.
Elinize sağlık yaraklar.
Ellerinize sağlık beyler.
Lan fakir piç, eline sağlık.
Vibratörü bekliyorum. Bana mı diyor? Arkadaşlar biraz sapık bir video oldu bu. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hype puanı atın kesin. Bak kesin atın. Bak bu aralar çok atıyorsunuz. Seviniyorum. Biraz daha atın. Aynen.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。